dört bininci aile ferdi sizsiniz. Dolayısıyla böyle büyük bir aile olmaktan çok mutluyuz. Bu ailemizi büyüttüğünüz, genişlettiğiniz için daha da mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Ee, Başarılar diliyoruz, sağlık, sıhhat diliyoruz. Size de bir anne olarak ayrıca en büyük mutluluk da gurur da sizin.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Ee, öğrencimize, tabii sizin kızınız, e, evladınız, bizim üniversitemizi tercih ettiğiniz için biz memurundan, efendim, genel sekreterine en üstteki biraz araştırma görevlisinden rektörüne kadar bir aileyiz. Büyükçe bir aileyiz. Yani bir öğrencimizin ayağına diken battıysa o sırada rektörün de hissettiği bir aile. Tamam.
Çok sevindim hocam.
Böyle.
Böyle olmasından çok mutlu oldum yani.
Ee, hiç endişe etmeyin. Önce Allah'a sonra bize emanet.
Merhaba, Tuğçe Sayar. Ben Gaziantep'ten geliyorum. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandım. Bugün başvurumu yaptım, kaydımı yaptım daha doğrusu. Ee, rektörümüzle, dekanımızla görüştüm. Çok ilgilendiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Çok beğendim Karaman ilini. Aslında hiçbir bilgim yoktu ama buraya geldim. Çok memnun oldum. Hatta burada yaşamayı bile düşünüyorum. Evet, güzel duygular hissediyorum. Hmm, Üniversitemizi tabii ki öneriyorum diğer arkadaşlara da. Güzel bir yer. Okulumuzun on dört bininci öğrencisiyim bu arada. Şanslıyım galiba. <laughs> Aynen, onun için de ayrıyeten mutluluk duyuyorum. Teşekkürler.
Sıradan değil, aranan üniversite. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi.